Sevgili izleyiciler, gündüzleri yoğurtçu, macuncu, kalaycı, geceleri bozacı sesleriyle şenlenen yıllarda gezinmeye devam ediyoruz. Ve şimdi seksenlerdeyiz. Belki çok ilgilenmediğinden fikri de yok diyebiliriz. Onun için en zor galalardan biri burası kesin. Ayşenur Balcı podyumda. Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum.
En zor gala değil mi senin için? Ne vintage seversin, ne retro seversin.
Gerçekten öyle. <chuckles>
Eskilerden hiç hoşlanmazsın, haz etmezsin.
Renkleri hoşuma gitti.
İyi, gene üstüne başına bir şey bulmuşsun. seksenler.
Çok zor oldu ama buldum.
Zor oldu ama buldun. Peki. Allah'ım o taytlar.
Ya gerçekten büyük bir problem. Ayaklarım kesildi orada otururken.
Peki nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum?
seksenlerdeyiz.
Ee, ben bir zaman makinesinde yo- bir telefon kulübesine gidiyormuşum. Telefon açacakmışım. Ama o bir zaman makinesiymiş. Hop bir anda kendimi seksenlerde bir partide buluyorum.
Peki gel bakalım. Özden.
Ayşenur üzerindeki tam seksenler, ben bayıldım üstündeki parçaya.
Teşekkür ederim.
Ee, sadece şey bacağını görmeyip orada ince bir çorap mı görseydik dedim. Hani öyle bir şey var mı bilmiyorum da ben giyseydim o şekilde giyerdim. Bir de e, şey diye hatırlıyorum, seksenler makyajlarında üzerindeki tonlarda olması gerekiyor. Gold pırıltılar yapman gerekiyordu. Yani makyajını birazcık seksenler bulmadım.
Göz makyajımda gold pırıltı da var. Bir de ben, ben bir Madonna'nın bir şeyini, e, saçını makyajını yaptırdım. Kıyafet de ona uygun aslında.
Hı hı.
Gözleri, göz makyajı da buydu, dudak falan her şeyini aynı yaptım yani.
Ya Madonnatik duruyorsun ama onun üzerinde ne vardı onu bilmediğim için Hani belki üzerinde ona uygun bir şeyler vardır.
Bu ceketten vardı üstünde ama böyle siyahlı goldluydu. Bu tek gold. Aynı böyle görünüyordu.
Anladım. Yani ben makyaj kuralını öyle hatırlıyorum. Onun dışında güzel dönem dönem duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Ayşegül,
Ben zaten seksenleri çok seviyorum. Özellikle bu kılıfı çok seviyorum. Ee, ama üzerini çok beğendim. Altını ben de dar bir şey isterdim. Ee, bir de keşke bir kere de saçını böyle siyah falan boyasaydın spreyle. Değişik görseydik. O kadar.
Deri tayt giyecektim ama işte kuralımız var ya, hafta içinde de hafta sonunda da <laughs> giymek istemedim.
hazır mısın?
Korktum. Hazırım.
Geçebilirsin. Yes, please.
I really like the eighties pop look. Um, the whole, yes, Madonna theme.
seksenlerin pop akımını seviyorum.
The Madonna theme, she put it, she put it off. So I like the outfit, and gold is back.
Madonna geldi ve her şeyi ortaya koydu.
You know, the color gold is back. So,
Tekrar gold geri döndü modada.
um, the blonde hair, she's a gorgeous woman.
Sarı saç çok güzel, harika, çok güzel bir bayan, kadın.
And I think that with all the competitors, the ladies need to, need to start being more posi- positive towards one another.
Ee, <laughs> bakınız dışarıdan gelen bir göz bile dedi ki e,
Hay ne güzel. Bundan sonra alkışlar yapacağız.
They, they're so hard on one another.
kızlarımızın, bu güzel kadınların birbirlerine çok daha pozitif yaklaşmaları daha iyi olur dedi.
It does.
Floyd, alkışlar.
<laughs> Bravo.
Lütfen Floyd için.
Bullseye. <laughs> Thank you.
We are, we are trying to explain this all the time.
Oh, okay. Um, so I guess let me give her,
And let's see the points from Floyd Mayweather.
give her eight.
one to ten, it's...
Oh no, I put it on.
<laughs>
Vazgeçti. Bir tane daha yükseltecek. Bravo. <laughs> Sekizli dokuz
And thank
Öyle mi?
yaptı.
you.
dokuz puan. Var mı söylemek istediğin bir şey Ayşenur?
Teşekkür ediyorum sadece.
Yok.
<laughs> İngilizce çok bilmiyorum. <laughs>
Peki.
What make you, what make you change your mind?
Kendimi anlatabileceğim kadar.
Um, because
Fikrini değiştiren neydi?
I mean, if she didn't take the gla- if she didn't take the glasses off, I would have thought she was Madonna.
Evet, Madonna gibi geldi.
Duymadım.
Madonna'ya.
Madonna gibiydi dedi. Demek ki gözlükler
E bir de dans ettirelim gulu gulu.
Aa, bir dans var.
olur.
R and B, R and B.
She is dancing very good.
Peki.
You wanna Wow, that was super cool. Thank you. Evet, çok güzeldi. It was really good.
Thank you.
Süper.
Thank you.
You're dancing very well. Yeah, it's cool. Okay. Ee, canım. İyi görünüyorsun. Yani vatkla tam yerinde, o altın bağladın burada tam seksenler.
Teşekkür ederim.
Kadife taytlar, o taytların çıkmış dönem o altın bağcıkları seksenlerin çok. Ben kendini annemden hatırlıyorum. Hep bu taytları giyiyordu.
Yaşasın, doğru yapmışım.
Canım benim, yaptın yaptın.
<laughs>
Ayakkabı da da öyle, küçücük topuklar, saçlar, birazcık daha krepe olmalıydı o lüle lüle. Ama bence de çok güzel görünüyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Yani konsepte uygun ve çok yakıştı.
Teşekkür ederim.
Puan.
<laughs>
Hoş geldin.
Hoş buldum.
O pantolonun adı Füzo. Füzo pantolon.
Adı ne?
Füzo.
Büzo.
Füzo.
Füzo.
Güzelmiş. <laughs>
Ama onun dar olması gerekiyor. Sarması lazım vücudunu.
Böyle.
Daracık, evet. O zaman tam olurdu. Çok iyi görünüyorsun. Bluzun şahane.
Çok teşekkür ederim.
Saçların güzel. Daha ne olsun?
Çok teşekkürler.
seksenler mi? seksenler.
sekiz puan.
<laughs>
Uğurkan.
Ayşenur.
Hocam.
Ala baktığım zaman seksenlersin ama kızım iyi ki seksenlerde yaşamamışsın. seksenlerin kıyafetleri senin vücut ölçülerini bozuyor. Kısa gösteriyor proporsiyon. Ben de yetmişlerde bu bol paça, kalçadan o kısacık bacaklarıma onları giyerdim. Ay şimdi resimlerime bakıyorum. Ay ne komikmiş, ben bunları nasıl giymişim. Ama o dönem modaysa modaydı. Fakat şimdi benim söyleyeceğim, ekleyeceğim bir şey var. Üstün tamamen. Ama o dönemin hanımları üstü pırıl pırıl olduğu zaman altında gelen füzo değil de füzo biraz spora kaçardı. Ya da füzonun daha şık olanını giyerlerdi. Ve pek eldiven kullanılmazdı. Eldiven e, altmışlara mahsustu. Ben bildiklerimi söylüyorum ama üste baktığım, şöyle baktığım zaman seksenler misin? Direkt seksenler derim saçında, makyajında. Kemal hazırlıyor. Ben hiç silmiyorum <laughs> zaten. Aynı puanı verecektim ben de. Ama biraz dar olsaydı belki gene kabul edebilirdim. Hiç puan kırmayabilirdim.
sekiz puan Uğurkan Erez'den.
Çok teşekkür ederim hocam. Olsun.
Nurella.
Ayşenur hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanım.
Dorelerin en güzelini giymişsin.
Çok sevindim.
Tam seksenlersin. Çok hoşuma gitti. Seni alışkın değiliz böyle görmeye.
Ben de.
Ee, evet, pantolonun biraz e, bol, kadife esnemiş herhalde. Çok değişik geldin, çok yabancısın böyle. Öyle bir Türk kızı gibi değilsin, bir Alman kızı gibi geldin.
<laughs>
Aha, bir seksenlerin rüküşlüğünü yansıtıyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Dokuz.
dokuz puan da Nurella'dan.
Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. I guess you will have a challenge tonight. Because she wants to fight you.
Me?
Of course.
Are you sure?
Of course.